Kalp krizi geçirince, böbrek yetmezliği yaşayınca ya da inme sonrası anlaşılıyor. Bu rahatsızlıkların temelinde yüksek tansiyon olduğu ortaya çıkıyor. Son yıllarda gençleri de etkileyen yüksek tansiyon zamanında tedavi edilmezse ani ölümlere neden olabiliyor.
Ailelerde bilirsiniz tansiyon aleti vardır. Birisi ölçer. Herkes de o zaman ölçmek ister. Ben de o anlarda ölçtürüyorum. Gayet normal çıkıyor.
Ne zaman çıktı efendim tansiyon?
Geçirdim.
Kalp kriziyle mi çıktı ortaya?
O zaman çıktı maalesef.
Bir badire atlatmışsınız.
Gerçekten öyle oldu.
Kalp krizi geçirdi, böbrek yetmezliği başladı, inme geçirdi. Hastalık teşhis edildikten sonra ise tansiyonun yüksek olduğunu fark etti. Birçok ciddi hastalığın zemininde yüksek tansiyon yani sessiz katil var.
Sessiz ilerleyen hipertansiyon içeriden hissetmediğimiz şekilde organlarımızı etkiliyor. Hastaneye ilk defa bir kalp kriziyle veya bir inme ile başvurabiliyorlar.
Yüksek tansiyonun belirtileri kısa süreli oluyor ve çabuk düzeliyor. Bu nedenle gözden kaçabiliyor.
Kronik yorgunluk, baş ağrısı, ondan sonra çarpıntı, nefes darlığı, kulak çınlaması, bazen görme bozukluğu, görmede bulanıklık gibi şikayetler yapabilir.
Yüksek tansiyon bazen bu belirtileri bile vermeyebiliyor. Bu nedenle tansiyon kontrolü önem taşıyor.
Belli bir yaştan sonra rutin muayene yaptırmalarını ve tansiyon ölçtürmelerini öneriyoruz.
Sadece ileri yaş gruplarında değil artık genç yaş gruplarında da görülüyor. Sessiz katil olarak biliniyor hipertansiyon. Üstelik de hipertansiyonu kendimiz de tespit edebiliriz aslında. Herhangi bir rahatsızlık olmasa bile evde ara ara yapacağımız tansiyon ölçümleri fikir almak açısından son derece kıymetli.
Peki evde tansiyon ölçümü yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Sessiz bir ortamda, dinlenmiş vaziyette, özellikle yarım saat içerisinde herhangi bir yemek yemeden, sigara içmeden, mümkünse aynı koldan takibini öneriyoruz.
Büyük tansiyon 12, küçük tansiyon 8'in üzerine çıktığında riskin başladığı anlamına geliyor. Yüksek tansiyonla savaşabilmek için yaşam tarzı değişikliği en önemli adım.
Sigara, alkol gibi onların bırakılmasını söylüyoruz. Home office çalışanlarda hareketsizlik çok fazla olduğu için hareketli bir yaşam öneriyoruz. Haftada en az 150 dakika ekran süresinin fazla olması, uyku düzensizlikleri de tansiyon sebeplerinden bir tanesi, bunların düzeltilmesini istiyoruz.